Hamster Kombat oyunu oynayanların belki de en mutlu günü, çünkü neden mi? Artık Binance borsasında listelenecek ve Binance borsası elli sekizinci Launchpool projesi olan Hamster Kombat'ı bizlere duyurdu. Gelin hızlı bir şekilde ekran karşısına geçelim ve tüm bu detayları hızlı bir şekilde inceleyelim. Şimdi bu kısımda görmüş olduğunuz gibi Binance Launchpool ve Earn kısmında Hamster Kombat tanıtılıyor olduğunu bizlere söylemişler. Hamster Kombat'ın bu ayın on dokuzu itibariyle farming'e başlanacağını ve yedi günlük süre boyunca B N B ve F T U S D T ile stake ettikten sonra Hamster Kombat airdrop'una katılabileceğimizi bizlere söylüyorlar. Yani bu şu anlama geliyor. Sen yedi gün boyunca elindeki B N B ya da F T U S D T'leri stake ediyorsun ve sana risksiz bir şekilde Hamster Kombat projesindeki token'ı veriyor aslında. Sistem bu kadar basit. Çok güzel paralar dönüyor. Bak burada mutlaka yapmanı unutma. Şimdi ben sana telefonumun ekranından nasıl bunu yapabileceğini anlatmak istiyorum. Hemen ekran kaydımı alıp. Şimdi öncelikle bu videonun altında Binance ve Binance T R hesabı oluşturman için sana en yüksek komisyon indirimli bir kayıt linki bırakacağım. Bu şu anlama geliyor. Ben bir içerik üreticisi olduğum için borsa bana ekstradan bir komisyon sağlıyor. Ben de borsanın bana sunmuş olduğu en yüksek komisyon oranını sana sunuyorum. Bu tüm borsalar için, bu videonun altındaki tüm borsalar için gerekli. Ancak bu videoda Binance T R ve Binance Global hesabına kayıt olurken mutlaka bununla olmanı tavsiye ederim. Dediğim gibi en az şekilde komisyon ödeyeceksin. Bu komisyonlar ilerleyen zamanlarda canını sıkıyor olabilir. O yüzden K Y C doğrulamanı yapmadıysan mutlaka bu linklerden gitmeni sana tavsiye ediyorum. Şimdi ilk olarak bu etkinliğe, bu airdrop'a, Launchpool'a katılabilmemiz için Binance T R'ye para göndermemiz gerekli. Bu videonun altındaki linkten Binance T R'ye kayıt oldun ve ardından K Y C işlemlerini tamamladığın zaman bu sayfa çıkacak karşına. Yatırıma kısmına geliyorsun, Türk lirasını seçiyorsun, hangi borsayı kullanıyorsan. Örneğin Vakıfbank'tan örnek verelim. Vakıfbank'ı onayladım. Bu kısımdaki I B A N'ı kopyaladım. Ne yapıyorum? Gidiyorum mobil bankacılık uygulamamdan I B A N, I B A N'ımı yapıştırıyorum. E F T ve havale mantığı gibi düşünebilirsin. Aynısı. Bunda herhangi bir sıkıntı yaşamazsın. Hesap adına da B N Teknoloji Anonim Şirketi yazdığın zaman yüz lira, beş lira, on lira, bin lira, yüz bin lira istediğin miktarda parayı transfer edebiliyorsun, gerçekleştirebiliyorsun. Fakat K Y C işlemlerini gerçekleştirmeyi unutma. Binance T R sıfır komisyonla bir para transferi gerçekleştirdin. Yani yüz lira yatırdıysan yüz lira direkt Binance T R'ne geldi. Bunda alsat kısmından U S D T'ye çevirmen senin için daha doğru olacaktır. Hemen bu kısımdan Binance T R'de U S D T'yi U S D T T R paritesinden al kısmına geliyorsun. Piyasa yapıp elindeki miktara göre hemen hızlı bir şekilde U S D T alabiliyorsun. İlk bunu yapman daha doğru olacaktır. Şimdi Binance T R'den bir de Binance Global'e para aktaracağız. Çünkü airdrop kısmı, bu Launchpool kısmı Binance T R'de değil, Binance Launchpool kısmında.
Transfer et yerine geliyorum. Bu kısımda Binance T R ve Binance hesabın seninle otomatik olarak eşlenecek. Çünkü kimlik doğrulamanı yaptığın için bunlar zaten otomatik eşleniyor. Bu kısımda pariteni seçiyorsun. U S D T ya da elinde bulundurduğun bir miktarı seçtikten sonra sen de hızlı bir şekilde transferini gerçekleştiriyorsun. Şimdi geldik Binance'e. Burası Binance'in arayüzü arkadaşlar. Şimdi bu kısımda alım satım kısmına geliyorum ve ardından B N B ya da F T U S D T hiç fark etmez arkadaşlar. Buraya yine dediğim gibi B N B'nin üstüne tıklayarak da B N B ya da F T U S D T olarak hızlı bir şekilde para transferinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kısımda B N B'yi seçtin, ardından piyasaya geliyorsun ve bu kısmı yüzde yüz yaptığın zaman ya da belli bir miktarı yaptığın zaman sen de paranı B N B ya da F T U S D T'ye hızlı bir şekilde çevirebiliyorsun. Zaten kanalımda da ücretsiz kripto para eğitim serisi adında birçok video bulunuyor. Daha detaylı bilgi için onlara da bakabilirsin. Şimdi geldik bu Launchpool'a nasıl katılacağız? Launchpool yazan yere geliyorum. Hemen bu duyuru yapıldığı için bu kısımda gözükmüyor. Ancak örneğin bu kısımda Hamster Kombat yazacak. Docs yazan yer yerine. Bu kısımda B N B yerine geliyorsun ve B N B Pool yazan yere tıkladığın zaman sen de aslında Launchpool'a kolay bir şekilde katılabiliyorsun. Bak gerçekten çok güzel kazançlar ediliyor bu Launchpool'lar sayesinde. Bir göz atmanı tavsiye ederim. Dediğim gibi ben bu videonun altındaki açıklamalar ve sabit yorumlar kısmına senin için en yüksek komisyon indirimli kayıt linkini bırakıyor olacağım. Ayrıca sadece bu videoya özel senin için V I P Trade kanalımı ücretsiz yapıyorum. Ücretsiz bir şekilde gelebilmek için de açıklamalardaki linkten hızlı bir şekilde V I P Trade kanalıma da gelebilirsin demek istiyorum. Ayrıca bu Launchpool'un olduğu günde ben de tekrardan bu alımın nasıl yapıldığını sana gösteriyor olacağım. Her süreçte yanında olmaya elimden geldiğince çalışıyor olacağım. Benim bu videoluk aktarabileceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.